Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Tabi nerede de oynuyoruz? Burada. <laughs> Anlamışsınızdır siz. İsterseniz bir başlayalım. Şuradaki bir görev var. Onu yapmakla başlayalım biz. Aa, tabi bu görev kolay. İyi abi yaptık da Vent'ten birisi çıkabilir. Havalandırmadan. Özellikle şu ikisinden. Birisi çıkmadan biz... Aa, bir görev daha var. O da bu. Ne yapacağız? İyi, tam yaptığımda.
Hayır ya, öyle oyun yok ki. Hayır ama oyun Hani yeni oyun da çıktı.
Kim yaptı diyelim biz.
Ya teknoloji derken şey oyun olarak gerçek oyun olarak.
Her neyse.
Şey, görevleri kişiler var oyunda. İşte görevleri yaparak
Ceset elektrikteydi diyor.
düzeltiyor.
Kim yaptı ki acaba?
Savaşçı işte.
Ben pas geçeceğim abi.
Aralarından biri de sabotaj yapıyor mesela. Onlar da onu bulmaya çalışıyorlar.
Çünkü görmedim. Görmedim etmediğim kişiyi suçlamayalım.
Başka bir şey.
Son 20 saniye. İyi, hiç kimse atılmadı. Bu güzel oldu. Bu da abi görevim daha var. Doğru. Tıslama sesi gelmiştik burada bir gün. Ben korkmuştum. Son ne kadar görev kaldıysa. Görev bitince boş boş dolaşıyorsun. Sabotaj. Biraz geç geldi ama. Ya bir kanıt diyelim.
Özgür o çekmeceyi kapat.
Ses geliyorsa kusura bakmayın. Herkes sarı diyor, ben sarı diyorum.
Ne diyorum? Onu bıraksana. Aa, Cuma gece 20 ya. Cuma günü
Son 23 saniye kaldı. Hayırlısıyla bakalım.
17. Aa, kötü mü?
Son 2 saniye bakalım kim atılacak.
Yani
Aa yok, şu an 1 saniye kaldı.
Şunu koysana.
Son bir görev kaldı. Buradan bir gitmeye de başlayalım. Evet, bu kolay bir görev. Son tabas kaldı. Ben şu siyahlığı yanından uzak durayım. Beni kesebilir. Abi tam da görev yaparken ya. Ben pas geçiyorum. Ama bayağı bir kişiyi katletmiş. Yani herkes öyle dedi. Oo, herkes pas geçti. Her şey ben de fırsat bu fırsat şu görevi yapayım. İyi, başka görev kalmadı. Bu ne lan böyle?
Bu ne lan mı?
Arkadaşlar ses geldiyse kusura bakmayın. Enerji kesiliyor. Ay nefes. Abi. <gasps> Gözümün önünde. Her neyse biz başlamasını bekleyelim.
Hop. Biz bu arada bu parkuru yapalım. Her şey zaten başlıyor. Oo, imposter. Burada başkasının imposter olduğunu görebiliyorduk. Acaba yine görebiliyor muyuz? Tüh be, onları yakalayabilirdim. Yani hiç kimse beni görmüyorken. Hadi fırsat fırsat. Abi, abi gel. Gel sen. Şimdi kaç, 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 kaç. <laughs> Kaç, inşallah hiç kimse beni görmemiştir. Son anda o beni gördü. Kim diyelim, kim, kim? Turuncu. Değilim yazılı. İnşallah anlamazlar. Kimseye ol. Dur bir bahane atalım. Kim dedi bu arada? Turuncu katil diye. Beni suçluyor ya. Kendi arkadaşımı. Atacağım valla. İyi posterız. Bu. Umarım bu atılır. Kendi arkadaşım olsa bile.
Abi şimdi de ilk ikisi dedi. Şerefsiz ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Beni ispiyonlamaya çalışıyor. Sen dur, sen dur. Neyse orada iki kişi var. Asıl kesebiliriz lan. Ama çok kişi var. Dur kokmuş gibi yapayım. Abi bunlar niye beni takip ediyor ya? Evet. Ne oldu diyelim. Yazamadım. Ben değilim ya, ben turuncu. Hayır. Değilim ya. Allah'ım ya. Girmedi. Katil olabilir baba, girmedi. Şu an hiç vente girmedim. Maviye veriyorum. İyi atıldı, çok iyi oldu. Abi ventten dolaşma. Ya abicim sen benden dolaşma, gözünü seveyim. Abi gördü. Yemin billah gördü. Yemin billah gördü. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan? Kaç abi, kaç kaç kaç. Kaçtım. Yalan atıyorum abi.
Kahve. Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın şurada. Abi beni verdiler ya. Kazandınız kazandınız. Şanslılar sizi. Her neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim o zaman. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.